Şimdi başladı. Düzeldik mi? Yok. Ee, ayarlardan bu ne oğlum? Nasıl bu değişmiyor mu? V-Sync açsam. Oyun güzele de benziyor ya. Full screen'den alsam. Nasıl yapacağız bu sikik oyunu? Ayrı ekranda versem. Yine yaşıyoruz lan. Güzele de benziyor. Bunda problem yaşamayalım ya. Yok oldu gitti sonra. Full screen'i kapatsam. V-Sync'i açsam. Böyle deniyoruz abi işte. Bir şey düzeltiyor ama ne? Ultra'ya alsam. Tamam. İyice düşürelim abi. Patato. Patato da düzeldi abi. What the fuck. Tamam. Şimdi full screen yapsam. V-Sync full screen. E peki patato oynamak zorunda mıyım abi? Medium yapsam. Yani bende kasma yok. Yayına kasma veriyor. Patato'da oyna amına koyayım ya. Pek bir farkı yok gibi zaten. Ne diyorsunuz chat? Okey. Ee, önce işimi halletmem lazım diyor abi. Okey. Önce işimizi halledelim. Neymiş işimiz? Benim yapmam gereken bir işim var falan dedi adam açılışta. Patata akıyor gibi. Ne, Polat Alemdar mıyım abi ben? Önce işi bitirmem lazım. Aga bitireyim, nereden gideceğiz? Sniper çoktan kuruldu. Süper. Vurdun mu onu?
Mermi. Yeni Resident Evil oyunu oğlum. Kilitli. Aa, bebeği var la. Temiz. Operasyon Joe. Temiz. Kilitli. Açtın mı amına koyayım, kafandan vurdum. Mina, eğer bunu okuyorsan her şey doğru gitti demektir. Korktum. Birkaç saat boyunca bilmiyordum. Yani öleceğimi bu kadar erkenden bilmiyordum. Ama bunu düşünmek son anlarımı e, her şeyden daha da mutlu kıldı. Birazcık gerginim. Hayatımın sensiz olması. Adam e, intihar notu bırakmış galiba. Hey! Smack your ass boy! Smack your ass! Bırak! Bırak!
Durun oğlum, bitirelim lan. Uzun bir oyun değil o kadar. Kapatmış oğlum her yeri. Nasıl kaçacağız bu heriften? Sanırım e, yukarıdaki tuvaletlerinden geldi diyor ses. Tamam. Buradan mı? Ne aldım lan? Şarjör mü aldım? Bak yine aldım. Oğlum nasıl çıkacağım buradan? Tavanı açık mı evin amına koyayım? Yo. Çatıda lan adam. Nereye gideceğim abi? Burada gidiş yeri yok. Nereden çıkacağım oğlum? Barikat attı adam her yere. Nasıl ya? Derinin altında bir şey var. Keskin bir şeye ihtiyacım var. Mutfaktayız oğlum. Vardır bıçak mıçak ya. Lan nasıl suikastçısın? Yok mu bıçağın amık?
Ne yiyorsunuz, insan eti mi amına koyayım? Kimi suikastlıyoruz abi biz? Sharp object nerede olabilir ki? Tabii ya, en amına koyayım olur yerde buldum vallahi. Yani tam bulunması gereken yerdeydi abi bıçak. Ne oluyor lan? Hemen geliyor amına kodumun çocuğu. Ne bulduk abi orada? Ne amına? Kütüphane anahtarı. Okey. Burası galiba. Adamın ağladığı yer yani. Bunlar ne oğlum? Niye yaptım ki böyle bir şey? Puzzle mı lan? Bu ne? İçimde ağlıyor oğlum adam. Nerede bu amına koyayım? Ama Vallahi bala göte yaptım abi. Puzzle'ı okumadım açıkçası. Muhtemelen e, anlattıkları e, cümleleri resimlerle meşleyip onun sırasına göre yakmamız lazımdı. Bala göte yaptık abi valla. Peki Bodrum nerede agam? Bodrum anahtarını bulmuşuz. Ananı sikeyim orada senin. Bunlar ne amına koyayım? Stop smacking me you motherfucker. Give up mı? Denemiyoruz mu? Bu neydi oğlum? Vallahi ya fena bir oyuna benzemiyordu aga da hani saçma sapan davaya gittik ya. Baskın yedik abi alakasız bebelerden. Bastılar yani. Niye mideniz bulandı lan? Midenizin bulanacağı bir şey de yok oğlum. O kadar da değil kardeşim. O kadar da değil lan. O kadar değil oğlum. Ali eyvallah. Kutay Topçu, Ataberk e, Lane, Arkwright eyvallah. Kesenize bereket. Queen Gorilla Devil, Robotaxi, oh yeah, Holy Brain.